Araba, arabayı kaçıranı yakalamaya geliyormuş polis arabası. Aras.
Aras, köpek balığı var arkanda.
Ya. Ya sen herkesi yeniyorsun ama ya. Olabilir mi böyle bir şey? Geliyor. Geliyor, geliyor. Hadi buraya git.
Şimdi sen kaç.
Hadi.
Sen kaç.
Hadi koy onu oraya.
Sen kaç.
Ben kaçıyorum.
Aa, çok güzel araba.
Kaçıyorum ben, kaçıyorum, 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 kaçıyorum. Beni yakalayamayacaksın. Beni yakalayamayacaksın. Ay, kıyamam sana. Hadi aç kapıyı. Böyle açılıyor. Bekle, bekle, bekle. Böyle aç. Kapa kapıyı. Bas düğmeye. Hadi bunu hapishaneye götür Aras. Hapishane neredeymiş? Hoş geldiniz.
Aras, arkanda köpek balığı var.
Merhabalar.
Aa.
Ama
Yiyeceğim seni.
ee,
Bir kere ısırabilir miyim seni?
Elif, hadi gel.
Aras Ege, bir kere seni ısırabilir miyim?
Sana şeker vereceğim ama gelirsen.
Hadi bir kere ısırayım. Gel buraya, bir kere ısıracağım ben köpek balığı.
Gel.
Zır köpek balığı şuna bir hapis atıp geliyorum.
Durayım mı geleyim mi? Bir kere ısırayım mı şöyle? Azıcık. İster misin azıcık? <laughs>
Ay kız nerede? Arabayı yakaladım. Artık kedi çocuk binebilir mi arabasına?
Sen
Binsin mi kedi çocuk? Teşekkür ederiz. Ay kız in aşağıya. Sen nasıl benim arabamı kaçırırsın? Ay kız bunun içinde mi?
Evet.
Hadi insin aşağıya. Hadi hapishaneden kaçsın.
Ben ben koydum.
Kaçırmasın, tamam. Düğmesine bas, ışıkları yansın. Hadi gel kucağıma. Gel alayım seni buradan. Kaçırayım seni, kaçıralım gel.
Aras, bunun ışıkları yanmıyor.
Gel kız gel.
Bu nasıl polis arabası? Hiç ışığı yanmıyor.
Gel, girmesi.
Yakamazsın. Oo, yanıyor mu? Arkasında ne var Aras? İçine ne koydun?
Evet, sadece çocukları alabiliyoruz biz.
Aferin sana. Hapishaneye at. Orası mı? Dondur, dondurucuya atalım onu. Hadi kapa kapağını. Kalsın orada. Dondurma yapacak mısın? Aras marketçilik oynayalım mı? Marketçilik oynayabiliriz. Sonra yemek yapalım. Bana dondurma yapar mısın Aras Bey? Hazır mı dondurma?
Hadi.
Tadına bakabilir miyim?
Neyli dondurma yaptın?
Neyli dondurma bu? Çilekli mi? Hmm, çok lezzetli olmuş. Ellerine sağlık. Nem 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 nem.
<laughs> Uçağa mı geçtin şimdi ben?
Aras bak burada kocaman bir savaş uçağı var. Sen bu uçağı gördün mü? Bak.
Vay, Aras çok büyük bir uçak.
Gördün mü?
Çok büyük. Işıkları yanıyor mu? Ne kadar büyük bir savaş uçağı bu.
Hadi uçur o uçağı. Uçsun o uçak.
Aras uçak senden büyük neredeyse. Uçtu mu?
Aras.
Aa, ışığı yanıyor.
Ben burada
Aras burada arabalarımızı yarıştıralım mı? Aras bak.
Aras bak, arabalar gidecek şimdi.
Dondu. Dondu bu.
Dondu mu? Ne yapacağız o? Çözülsün mü? Hadi bas buraya.
Hadi bas, bir yarış olsun.
Bas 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 bas. Aferin.
Oo.
Pembe araba kazandı, gördün mü? Hadi gel sen de yap.
<laughs>
Ama orada o, orada duramazsın.
Gel gel.
Ya içeri geleceksin.
Şurada bebekler var, gel. Bak şurada bebekler var.
Bas bas. Bak burada silahlar var. Kedi çocukları. Aras bak. Bak kanatlarına. Baykuş kızım. Bak bak. Bak bu da binmiş motoruna. Düt düt yapıyorum bak. Baykuş kızı da binmiş motoruna. Aa, pijama bu. Sen biliyor musun bunu? Düt düt yapsın. Düt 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 düt.
Aras sen hiç piyano çalmıyorsun. Çal bakalım.
Siyahları da bas Aras.
Hı.
Aferin ya, ne güzel çalıyormuşsun sen piyano. Doktorculuk oynayalım mı Aras? Bak burada iğne var. Sana iğne yapayım mı? Sen bana yap ya da.
<laughs>
Gelecek misin? Hadi gel. Hadi gel Elif. Uzun bir yolda yarış yapalım. Birlikte yarıştıralım arabaları. Bakalım hanginin arabası kazanacakmış. Hadi gel.
Aa, burada bir uçak buldum. Hı, bu çıkmıyor.
Hadi gel ellerimizi açalım.
Aras, ben itfaiye gördüm. Şurada. Bak burada itfaiye var.
Gel ablacığım.
Hem de çok büyük bir itfaiye. Aras Ege. Bak.
Buraya girmezsen eve gidiyorum. Girersen ben seni buradan izleyeceğim. Oradan izleyeceğim.
Aa, bu şirinler değil mi Aras?
İçeri girmezsen ben gidiyorum. Elif bak burada piyano da çalabiliriz. Marketçilik oynarız. Market de varmış orada bak. Evet. Bebekler varmış. Bebekler Bebekleri bıcı bıcı yaptıralım. Sonra onlara yemek yapalım. Çok acıkmış bebekler. Hadi gel.
Bu uçak güzel mi sence?
Baba bunu tak.
Nasıl takacağız bunu ben bilmiyorum.
Gel ablacığım. Gel oynayalım.
Motora mı takacağız bunu? Hı.
Gel. Bak kapıyı kapatıyorum. Orada da oturamazsın.
Aras baksana, bu köpek balığının şurasına basınca bir buna bassana. Tut böyle, tut iki elinle. Tut bana doğru. Oh. Ay yapma Aras, çok korkuyorum Aras Ege. Çok korkuyorum, çok. Isırır mı beni? Isırır mı? Isırdı beni.
Çocuksun ya.
Isırsın bakayım.
Büyümüş müsün sen biraz?
Aa.
Vallahi ya. O kadar şey davranıyor kendisine. Normalde böyle on yaşındakiler gelmez.
Hı, onu çekmeyeceğim, çekmeyeceğim.
Hadi gel ablayla birlikte oyna.
Ya.
Hadi gelecek misin? Hadi gel Elif.
Dinozorları gördün mü? Burada dinozorlar var. Bu dinozorun adı ne biliyor musun?
Anne bizi buradan izlesin olur mu?
Aras çöp arabasını buldum. Aras Ege bak, çöp arabası. Burada kocaman çöp arabasıyla itfaiye var. Gördün mü? Bir çöp arabası, bir itfaiye var. Aa, beton arabası da varmış bak burada. Beton arabası.
İçinde insanlar, insan, insan,
İçinde kim var onun? Kapısı açılıyor mu?
insan içine bir, bir, birisi geldi.
Betonunu döndür. Harç yerini dönder bakayım bunu. Bunu dönder, dönüyor mu bak bakayım. Aras.
Birisi geldi.
Aras bunu dönder bakayım. Bunu. Dönder dönder dönder. Beton yapsın. Kocaman araba değil mi?
Pardon.
Bu ne?
Ne çıktı içinden onu? O da ne Aras Ege? Ne çıkarttı?
Yüz boyası yaptım biliyor musun? Evet.
Poşet. Poşet var onun içinde.
Ben beğenmedim. İki mont yaptım ve gitti.
Çıkartma çıkartma, dursun.
Niye?
Dursun dursun.
Sizinkiler gibi olmadı.
Niye dur?
Bilmiyorum ki o ne işe yarıyor.
Beyefendi YouTuber.
Aa.
Evet. Vlogger.
Merhaba.
Ee, yirmi bin abonesi var.
<laughs> Daha iki ay oldu başlayalı. Öyle çekiyorum.
Bir kere sen izinliyken geldiler. O zaman da oynamıştık.
Evet.
Birazdan annem gelecek.
Ama elinle çal oğlum, bununla değil. Hı, parmaklarınla çal. Onu koy şimdi. İki elinle de çalabilirsin. İstersen tek elinle de çalabilirsin.
Aa, çok güzelmiş. Bir daha piyano çalar mısın? Bebeğim. Bir daha hadi çalalım piyano. Bak. Aa.
Sizin yeteneğiniz varmış.
Aa.
<laughs>
Yok öyle yok. Öyleyse çalıyorum ya.
He.
Kardeşim çok oynuyordu da kardeşim çok çalıyor.
Çal bakalım orasını. Öyle mi?
Kardeşim de evde bunun böyle büyüğü, gerçek orijinalinden çalıyor böyle evde.
<laughs>
Ay bak burada bir şeyler varmış. Bunları atalım mı kaydıraktan? Kaydıraktan atalım, atalım mı beraber? Bak burada bir tane maşa var. Hoppa. Maşayı al bakalım. At böyle. At. Bırak orada. Aa, aa, düştü. Ama nasılsa baksana şeyden çıktı. Hadi tekrar atalım. Bebeğe giydirelim mi? Şunu bebeğe giydirelim mi? Dur ben sana bebek getireyim.
Aa, salıncağa mı bindirdin Aras?
Al bakalım.
Al Aras bebeği.
Al Aras'cığım. At bakalım hadi.
Kaydıraktan atacağım. Kaydıraktan atacak değil mi?
Evet.
At bakalım kaydıraktan.
Kaydıraktan at bakalım. Bırak. Hoppa. İstersen bir de kornasına bas. Bak burada kukuli var. Sen bunu görmüş müydün kukuliyi?
<laughs> Aras geliyor. <laughs> Aras gördün mü?
Bir de bize basmak.
Hmm. <laughs> Aras. Nasıl gidiyor Aras Ege o? Fırına mı attın Aras Ege onu? Pişireceğim mi? Pişireceğim mi? Lego mu oynayacağım?
Bunu görmüş müydün Aras? Hiç umursamadım.
<laughs> Onunla oynamışlar. Acaba ne arıyor? <laughs> Ya Aras arkanda bir şey geldi. Bu ne? Dinozor. <laughs> Kaçıyor mu? Dinozor seni mi yakalıyor?
Buradayım. Buradayım.
Batman olmak ister misin? Batman kostümü giydireyim mi sana? Ha?
Batman olacak mı Aras Ege? Ne olmak istiyorsun?
Baksana şuradaki her şey. Şu şeyler nerede?
Ya şeyde onlar, poşet oluyor.
Araba koyman lazım ama. Bir, iki, üç.
O gitmez ki oradan.
Niye gitmiyor? <laughs> Aras, a- arabalar gidiyor sadece.
Bak bu baykuş kızın arabası.
Tekerleri olanlar gidiyor.
Aa, Batman pelerini var burada.
Aras gel, Batman olacak mısın? Hadi bir kere Batman ol.
İster misin? Hadi gel.
Spider-Man yok değil mi? Onu çok seviyorum.
Spider-Man.
Ha.
Maske yapalım mı yüzüne, yüzme maske?
Ama onu yapabiliriz, evet.
Olur, sever. Çok sever. Aras yüzüne maske yapsınlar mı?
Spider-Man yapalım mı?
Spider-Man. Olacak mısın?
Hoş geldiniz.
Hı? Olacak mısın?
Bak böyle takıyoruz. Yapabilirsin inşallah.
Şöyle bak.
Gel. Olcan mı? Yine buna <laughs>
Aha, Aras, Aras tekrar sustu.
Aras sustu.
Aras nereye gidiyorsun?
Alışıyor muydu?
Ha?
Alışıyor muydu?
Evet. Sen geldin ya. <laughs> Sen bir git.
Çekindi muhtemelen.
Alışması gerekiyor.
Alışması gerekiyor, evet. Kavradık bunu. Aras nereye gidiyorsun? Okula mı gidiyorsun?
Onu çok sevdi o ya.
Bunu hani <laughs> çocuk bebekliğim mi aklına geldi?
Verecek mi? Bozuk
Yapalım mı yüz boyaması? Hadi gel bebeğim yapalım.